Herkese merhaba. Ee, Grammar Revision soru çözümüyle karşınızdayım. Bugün yirmi sorumuz var ve gramerdeki bütün konulardan e, sorular karşımıza çıkacak. Birinci soruyla başlayalım. Cümlemizde bakın by the time var. By the time bir zaman bağlacı, mutlaka zaman uyumu olması gerekiyor. Bu yüzden Ceyhan seçeneği zaman uyumuna uymadığı için gidiyor. Zaman bağlaçlarından sonra will, would getiremezsiniz. Bu yüzden Denizli'yi Edirne'ye götürüyoruz. Aydın'la Bursa seçeneği kalıyor. Zaman bağlacıyla iki tane had verb üç yan yana gelemezdi. Bu yüzden Bursa'ya da götürüyoruz. Doğru cevap Aydın seçeneği kalıyor. İkinci soruda twenty years ago demiş. Burada ne yapmamız lazım? Macerasız past simple tense yapmamız lazım. Verb iki ya da onun pasif hali olan was were verb üç kullanmamız lazım. Burada da but now diyor bakın. Yani ikinci tarafın present olması gerekiyor. İlk taraf past, ikinci taraf present olacak. Bu durumda da baktığımızda doğru yanıtımız ne olur? Aydın seçeneği olur. Was were verb üçü burada vermiş. İkinci tarafı da present yapmış. Ago'yu gördüğüm anda past simple tense'i tercih ediyorum. Burada pasif hali olan was regarded doğru yanıt olmuş. Üçüncü sorumuzda dokuzuncu ve on birinci yüzyıldan bahsediyor. Yine macerasız verb iki yapmamız lazım. Yani şuranın verb iki olması gerekiyor. Verb iki nerede? Denizli seçeneğinde. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda şurada bakın last year demiş. Burada last year'ı görünce yine burada ne yapmam lazım? Past simple tense yapmam lazım. Seçenekler pasif, yani verb ikinin pasif halini tercih etmem gerekiyor. O da hangisi? Was, were, verb üç. İkinci tarafta da now var bakın. İkinci tarafında present olması lazım. İlk tarafta was, verb üç, ikinci tarafta da present yapmam gerekiyor. Bu durumda doğru cevap ne olur? Bursa seçeneği olur. Beşinci soru bir model sorusu. Bakın yüz elli bin yaşındaki e, yeryüzündeki her insanın atası olan kadın e, iskeletinden bahsediyor. Yani geçmişi anlatan bir yapıdan bahsediyor. Tanzanya ve Etiyopya'da bu kadın, e, yüz elli bin yaşındaki kadın Tanzanya ve Etiyopya'da yaşamış olabilir diyeceğiz. Burada bir tahminde bulunuyoruz. Yeni D N A kanıtları E, her insanın atası olan yüz elli bin yaşındaki kadının, Afrikalı e, Havva'nın Tanzanya ve Etiyopya'da yaşamış olabileceğini e, gösteriyor diyeceğiz. Mış olabilir demek için may have verb üç kullanmamız lazım. Doğru cevabımız o yüzden Ceyhan seçeneği oluyor. Evet, altıncı sorumuz yine tense sorusu. Cümlemizde while var. While'ı gördüğümüzde buradaki while'ı bir e, zaman bağlacı olarak kullanmış. E, zaman uyumuna bakmamız gerekiyor. Deniz seçeneğinde zaman uyumu yok. Denizli'ye götürüyoruz. Zaman bağlacı ile birlikte present continuous tense ile present perfect yan yana gelemiyordu. Bu yüzden Edirne'ye de götürüyoruz. Past simple ile would da yan yana gelmez zaman bağlacı ile birlikte. O yüzden Bursa'ya da götürürüz. Aydın'la Ceyhan seçeneği kalır. While past continuous tense'i çok seviyordu. O yüzden doğru cevabımız ne olur? Ceyhan seçeneği olur. Savaş açık alanda yapılıyorken koalisyon güçlerinin teknolojik yetenekleri e, onlara liderlik şansı sundu diyor. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği. Yedinci soru bir if clause sorusu. If'ten sonra will would getiremem. O yüzden Ceyhan'ı elerim. If'ten sonra present bir yapı varsa burada present modal olması lazım. Ancak past perfect vermiş. Gider. If'ten sonra past simple varsa diğer tarafta would, could, might lazım. Ancak yine past simple vermiş. O yüzden Bursa'da gider. Deniz seçeneği if clause type üçe uygun bir yapı. Bu olabilir. Edirne'ye baktık. Present simple vermiş. Yanına present modal gerekiyor. Ancak orada da present perfect var. Bu yüzden bu da olmaz. Tek type kuralına uygun yapı Denizli seçeneği. Sekizinci soru bir bağlaç sorusu. Gezegenlerin iç bölümleri tamamen erişilmezdir demiş. Diğer tarafta da diyor ki onlar hakkında bildiğimiz şeyler e, direkt olmayan ölçümlerden ve analizlerden gelir diyor. Burada bir sebep sonuç ilişkisi var. Gezegenlerin iç bölümleri tamamen erişilmezdir. Bu yüzden onlar hakkında bildiklerimiz indirect, indirect ölçümlerden ve analizlerden gelmektedir diyeceğiz. Bu yüzden anlamını ne veriyor? So veriyor. Doğru yanıtımız da bu yüzden Aydın seçeneği oluyor. Dokuzuncu sorumuz. Her iki boşluktan sonra da bakın in var. Her iki boşluktan sonra da in var. Bu ikili bağlaç sorularında her iki boşluktan sonra aynı kelime karşımıza çıkarsa, aynı türden kelime karşımıza çıkarsa ne yapıyorduk? Mahşerin dört atlısı adını verdiğimiz not only but also, both and, either or, neither nor gibi yapıları tercih etmemiz gerekiyordu. Bu yüzden de doğru cevabımız burada Edirne seçeneği olacak.
onuncu soru. Şurada bakın bir still kelimesi var. Still kelimesi gördüğümüzde özellikle zıtlık bağlaçlarını tercih ediyorduk. Demiş ki sadece e, tekneyle erişilebilirdir. Bu adalar e, halen daha büyük çapta gelişmemiştir diyor. E, burada anlam olarak baktığımızda normalde still e, zıtlık bağlaçlarıyla kullanılmasına rağmen anlam olarak baktığımızda bir zıtlık burada oturmuyor. Çünkü sadece tekneyle erişilebilir olmasına rağmen bu adalar e, büyük çapta gelişmemiştir, anlamsız oluyor. Ne dememiz lazım? Sadece tekneyle erişilebilir olduğu için bu adalar halen daha e, büyük çapta gelişmemiştir diyeceğiz. Burada doğru yanıtımız since olacak. Yani still gördüğümüzde önceliğimiz zıtlık bağlacı ama anlama mutlaka bakmamız gerekiyor. Eğer anlamdan bir zıtlık oraya oturmuyorsa başka alternatifleri de mutlaka değerlendirmemiz lazım. on birinci soru yine tense sorusu. Şurada bakın generally kelimesini görüyoruz. Generally kelimesini gördüğümüzde present simple tense yapmamız gerekiyor. İkinci tarafta da bin altı yüz dokuz demiş. bin altı yüz dokuz dediği için buranın macerasız verb iki olması lazım. Bunlardan ötürü doğru cevabımız ne olacak burada? Aydın seçeneği olacak. Bir taraf present simple, diğer taraf verb iki. on ikinci soru. Burada bakın bir sıfat var elimizde. Bir karşılaştırma yapıyoruz. Being popular, being effective demiş. Bir kere more while diye bir e, ikili yok. Too for diye bir ikili yok. Even though diye bir ikili, şey even enough diye bir ikili yok. So that'le as as arasında kalıyoruz. So that'ten sonra cümle gelmesi gerekiyor. So that'in arkasından cümle getirmeniz gerekiyor. Tam cümle getirmeniz gerekiyor. Ancak bu bir cümle değil. O yüzden doğru yanıtımız ne olacak? As as yapısı olacak. As as'de araya sıfat ya da zarf getirip e, ikinci boşluktan sonra isim ya da yarım cümle kullanıyorduk. Doğru yanıtımız burada Edirne seçeneği oluyor. on üçüncü soru. Bir tarafta some var, diğer tarafta others var. Bu şekilde some others gördüğümüzde while kelimesini yapıştırmamız lazım. Some others uyumunda while kelimesini yapıştırıyoruz. Doğru cevabımız o yüzden Denizli seçeneği oluyor.
on dördüncü soru. Bu kez de bakın bir tarafta girls demiş, diğer tarafta boys demiş. Yine bir karşılaştırma var. Karşılaştırmalarda while ya da whereas kalıplarını kullanmamız gerekiyor. Burada da doğru yanıtımız o yüzden Denizli seçeneği olacak. Bir tarafta girls, diğer tarafta boys dediği için Denizli seçeneğine gidiyoruz karşılaştırma yaparken. Az önce de some others vardı. Some others'ta da ne yaptık? While bağlacını tercih ettik. on beşinci sorumuz. Öncelikle as regards arkasından cümle almaz. Burada bir cümle var. O yüzden as regards doğru cevap değil. As regards hakkında, konusunda demek. Whether or'la birlikte kullanılır. Whether ifadesi or'la birlikte kullanılır. Ancak bu cümlede or yok. Bu yüzden whether'ı da götürürüz. As if cümle başına nadiren gelir. Cümle başında kullanacağımız zaman bu cümle içerisinde not enough olması gerekir. Yani o cümlede not enough ifadesi olmazsa siz as if'i cümle başına getiremezsiniz. Bu yüzden as if de gider. Just as tıpkı gibi demek, karşılaştırma yaparken kullanılır. Ee, burada bir karşılaştırma yok. Hani burada some countries deyip diğer tarafta başka ülkelerden bahsetseydi bir karşılaştırma olurdu. Ancak bir karşılaştırma yok. Bu yüzden geriye ne kalıyor? So long as kalıyor. Bazı ülkeler nükleer silahlara sahip, diğerleri de sahip olmadığı sürece e, kronik bir küresel güvensizlik olacak demiş. Bazı ülkelerin sahip olmasını, bazı ülkelerin sahip olmamadığı, olmadığı sürece e, güvensizlik olacağını söylüyor. Sürece anlamında so long as burada doğru yanıtımız. on altıncı soru. Bundan sonrası edat soruları. Vulnerable kelimesi. Vulnerable kelimesi her zaman to ile birlikte kullanılıyor. Vulnerable, susceptible to. Hassas, savunmasız demek. Bu yüzden de doğru cevabımız ne olacak burada? Aydın seçeneği olacak. Düzgün siber güvenlik önlemleri olmadan bilgisayar sistemleri çeşitli tehditlere karşı savunmasızdır diyeceğiz. İlk tarafta da olmadan anlamında without'u tercih ediyoruz. Yedinci soru. E, shed light kelimesini görüyoruz bakın burada. Shed light on ile kullanılır. Işık tutmak anlamına gelir. Shed light on, ışık tutmak demek. Insight kelimesi de insight kelimesi de her zaman into ile birlikte kullanılıyor. Bakış açısı, öngörü anlamlarına geliyor insight kelimesi. Hatta kelime sorularında boşluktan sonra insight, şey boşluktan sonra into görürseniz seçeneklerde insight varsa yüzde yüz doğru cevap insight olur. Bunu unutmayın.
Doğru cevabımız burada Edirne seçeneği olacak. Shed light on ve insight into. on sekizinci soru. Approach kelimesi her zaman ne ile birlikte kullanılıyor? To ile birlikte kullanılıyor. Approach to bir şeye yaklaşım demek. Aim kelimesi for alabilir. Arkasından verb bir getirirseniz to alabilir ve at ile birlikte kullanılabilir. Burada da doğru yanıtımız o yüzden Bursa seçeneği olacak. Burada at'i kullanmışlar. Approach to aldığı için doğru yanıtımız burada Bursa seçeneği oluyor. on dokuzuncu soru. Şurada bakın push kelimesi var. Burada da limits kelimesi var. Bu bir kalıptı. Push to limits, sınırları zorlamak demekti. Push to limits kelimesi sınırları zorlamak demekti. Her zaman to ile birlikte kullanılıyordu. Ee, ikinci tarafta ise the boundaries sınırlar demek. Neyin sınırları? Daha önce mümkün olduğu düşünülen şeylerin sınırları diyeceğiz. Nin'in anlamında burada da of kullanmamız gerekiyor. Bundan ötürü doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Bir tarafta to, diğer tarafta of. yirminci soru. Worry kelimesini görüyoruz. Worry endişelenmek demek. Her zaman about'la birlikte kullanılır. Worry about bir konuda endişelenmek anlamına gelir. İkinci tarafta da world diyor bakın, dünyada diyeceğiz. Sürekli değişen dünyada. O D'de anlamını in verecek. Bundan ötürü de doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum hepinize.